Harika Belinay. Ben çok beğendim.
Bunu giydirelim mi?
O da güzelmiş ama bir tane pembe var. Şu da çok güzel.
Onu giydirelim.
Dur bir bakayım hepsine. Sen elbiseleri bir çıkar. Bir de beyaz bir gelinlik gördüm sanki biraz önce ama.
Şu mu?
Hangisi?
Arkadaşlar çok güzel bakın.
Evet, harika. Çok beğendim. Belinay, bunu hangisine giydirelim biliyor musun? Bence bu sarışına çok yakışır.
Ama bunu daha çok.
Tamam, Belinay'ın istediği olsun o. O zaman ben yardım edeyim ona.
Ama bunu nasıl çıkaracağız?
Ver bakalım tatlı.
Şöyle çıkarmıyor.
Bilmiyorum ki. Çıkarmada sen uzmansın. Bütün bebeklerin kıyafetleri yok.
Anne, bunları sonra birlikte giydireceğiz. Çünkü ben nasıl giydireceğimi bilmiyorum.
Hmm. Aa, bilmiyorsun. Bence de bilmiyorsun. Çünkü sen bütün hepsini çıkarmışsın ama giydirememişsin.
Ben tek şunu, şu, şunu olmadı.
Onu nasıl çıkarmadın o elbiseyi olanı ben çok şaşırdım. Onu yeni aldık biz Belinay'la. Göster bakalım Belinay Bey.
Şöyle.
Harikasın Belinay'cığım.
Ben çıkarmada azıcık zorlanıyorum.
Hmm. Ben başka elbiselere bakabilir miyim? Buraya mı koydun elbiselerin hepsini yoksa o poşette mi?
Bak. Hı. O poşeti bir de orada var. Sonra yerine.
Oo Belinay, cırt cırtlarını kapatmamışsın. O da ne olmuş biliyor musun?
Sonra.
Birbirine geçmiş. Cırt cırtlarını kapat, tamam mı?
Tamam.
Yoksa özelliği de kaybolur. Bu da çok güzelmiş. Bakın dore renk. Harikasın Belinay.
Ayakkabısına bayılın arkadaşlar.
Ben buna da bayıldım. Bayıldım. Bu biraz Elsa'nın elbisesine benzemiyor mu Belinay? Ama dolaba çok sıkıştırarak koymuşsun. Bak Elsa'nın elbisesi aynı.
Arkadaşlar bakın saçına. Burasını çok güzel.
Ay kız. Yine Belinay soydu. Hangisine? Elsa'nın elbisesinin beyaz gelinliği mi?
Şuradan azıcık daha olmuş.
Bak bakalım. Ben şuradan bakacağım.
Ben şu siyahı çok sevdim.
Bu iyi değil.
Bakın arkadaşlar.
Bunu atalım.
Ama şunu giydirelim mi?
Ne o aşkım? O siyah. Belki siyah giydirmeyelim bence. Belinay'ın yaptığı elbise tarzı şeyler var. Belinay şu üst de güzelmiş pembe ama bunu bir şey yapmamız lazım kombin.
Ben şunu çok sevdim.
Pembeyi hangisini giydireceğim?
Şunu. Ee, şunu. Şunu.
Bu küçük kızın elbiseleri yok hiç Belinay.
Ben şuna diyorum ama arkadaşlar saçı yok.
Ay Belinay şaka gibisin. Onu kim kesti Belinay?
Ee, başka bir yerden.
Hmm, söyle söyle. Azra ablan kesti değil mi?
Azra ablam kesti arkadaşlar.
Hmm.
Bebek gelmiş.
Aa, ablası bir ara kuaför olmak istiyormuş. Kesmiş bebeklerin saçlarını.
Bakın arkadaşlar bu minnacık.
Evet çok şeker. Ona göre elbise bulursam söylerim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi hangisine karar verdin? Onu bir şey söyle. Bu etek sanırım. Bu etek. Bu bunun üstüne olur mu? Çok harika bir şey aslında. Şunu da şunu giydirebiliriz Belinay.
Ben bu ben bunu öyle şunun elbisesini şuna takmak istiyorum.
Ama ona gelinlik giydirecektik tatlım.
Ben bunu istiyorum.
Tamam onu giydir.
Ya da şu.
Ver bakayım hangi. Evet hadi giydir. Birini giydir de görelim artık ama.
Tamam şunu açalım.
Ayakkabı var demiştin. Ayakkabı göremedim hiç.
Ama o çocuk ayakkabısı var.
Elsa'nın mı? Elsa dedim ama. Şu neydi bebeğin adı?
Şurada ayak, minnak ayakkabı var.
Ay harika, bu onun değil miydi? Chelsea'nin değil mi onlar?
Şunu.
Olur mu ona?
Hı, babam almıştı onun.
Bakayım bu buna olur mu? Deneyelim mi?
Deneyelim.
Şöyle göstereyim.
Ben çıkaracağım.
Belinay çıkarıyorsun ama giydirme özelliğin yok galiba senin.
Anne üstleri bile var.
Hepsi aç. Tamam. Bütün bebeklerin çıplak çünkü senin.
Çok güzel minnak ayakkabıları var.
Oh, harika. Ama bunları geri yukarı koyalım da kaybolmasın, olur mu?
Olur. Üstünü de çıkarayım.
Bak sandaleti giydir. Çok harikaymış sandalet.
Tamam.
Üstünü çıkarma. Ona göre kıyafet bulamadım çünkü. Lütfen çıkarma onu.
Ben gördüm.
Var mı?
Bak.
Bakayım.
Çok.
Bakayım bir.
Eteği de var.
Vay, ama Chelsea'nin kendisi yok. Bu Chelsea'nin kıyafetleri değil mi? Tanıdım ben bunları. Değil mi?
Evet.
Chelsea'nin kendisi yok.
İstersen şuna giydirebiliriz.
Bakayım o Chelsea mı? Değil. O Chelsea değil değil mi Belinay?
Hı hı. O değil.
Ayakkabısından ben tanırım. Belki bu Chelsea'dır. Giydireyim mi? Yok değil. Bu mu?
Hayır.
Buna da oldu Belinay. Buna mı giydirsin?
Ona giydirelim.
Hı.
Hani üst bile var.
Ama bunun sandalyetin teki nerede? Tekini de diğerine mi verdin?
Ya.
Nerede? Ha, aldım tamam. Ay bu maviş maviş bu da çok güzelmiş Belinay. Bunun altı hangisi demiştin?
Altı şu.
Bakayım bir.
Şöyle bir etek.
Ay harika. Balon etek. Çok güzel. Geçen sene pandemide denk geldiği için Belinay Gil yirmi üç Nisan etkinliği yapamadı. Hmm, Belinay Gil'in eteği de kırmızı beyazdı. Üstünde de beyaz bir gömlek vardı ve dantelli. Ama pandemi olduğu için yirmi üç Nisan olmadı.
Anladın mı?
Biz de onu bayramda giymiştik değil mi Belinay? Yani Belinay giymişti bayramda.
Hı.
Altında da kırmızı babetleri var değil mi Belinay?
Hı hı.
Ne yaptın sen kırmızı babetleri hatırlıyor musun?
Ya.
İçine ne koymuştun?
Şeker.
Sabah bir kalktım ki Belinay hepsinin içine şeker koymuş ayakkabılarının.
Şeker koymuş.
Yatağının yanına da koymuş yastığının kenarına. Sabaha kadar şekerlerin hepsi yumurtlamış değil mi Belinay?
Hı hı.
Bir üç taneymiş, beş tane olmuş şekerleri Belinay'ın. Değil mi Belinay?
Hı hı.
Bayramda biri gelmiş Belinay ayakkabılarının içine şeker koymuş. İlk başta Belinay koydu tabii ki de.
Ben.
Ama Belinay sabaha kadar şekerler çoğalmış. Belinay sabah bir kalktı, ayakkabının komple içi şeker dolu. Çok mutlu oldu değil mi Belinay?
Hı hı.
Giydirebiliyor musun? Yardım edeyim mi?
Ben pek giydiremedim annemin.
Belinay e, dediğim gibi çıkarmada uzman.
Ama giydirmedim.
Ama giydirmede uzman değil. Belki bu benim, bunun Belinay olmayabilir. Ama yine de bir denemek lazım.
Buna ayakkabı kalmıyor.
Ama Belinay ilk başta üst giydireceğim. Ondan sonra alt olur Taşkın.
Üstünü giydireyim mi? Bunu mu giydirecektim?
Arkadaşlar şunun üstüne bakın, saçına bakın. Bir şahane.
Harika harika. Onun saçları açılmamış daha henüz.
Çünkü modasını basmak istemedim arkadaşlar.
<laughs> Evet, süpersin Melina.
Modasına bakın.
Çok güzel. Bunlara bir isim koyalım mı sence?
Lala.
Lala mı?
Arkadaşlar Lala olur mu yoksa Prenses Lala?
Lala neydi? Osmanlı Devleti'nde Lala'ya. Eskiden Belinay Lala'ya ne deniyordu biliyor musun?
Prenses Prenses.
Şehzadelerin eğit eğiticilerine galiba Lala deniyordu. Öyle diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar şunun yüzüne bakın.
Belinay bu zaten bir elbiseymiş tatlım. Bana etek kalmadı. Elbiseymiş bu.
Anne şunun gözü maviymiş.
Hoppa.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Maviş maviş. Evet, harika. Arkadaş arkadaş takılsınlar.
İşte
Bunlar burada baksınlar mı bize Belinay?
olur.
Öyle baksınlar. Biz Belinay ile Chelsea'nin evini aldık. Ama Chelsea'yi bulamıyoruz. Ama Chelsea'nin ayakkabılarıyla elbisesi var. Bu Chelsea'nin eteği. Değil mi tatlım?
Hı hı.
Ayakkabısı da bu pembe ama kendisi yok. Chelsea'yi bulduğumuz zaman onun evine getirelim, olur mu? Bu bütünmüş Belinay. Ben bunu üstüne geçirdin sen zannettim. Tütü var. Tütünün üzerine, iç, içine body giydirmişler. Şöyle gösterelim.
Ay şu yeni bir elbise.
Ay o Belinay. Onu sen yaptın galiba.
<laughs> Arkadaşlar ben bunu kendim yaptım.
<laughs> Harikasın Belinay. Bir de boyamışsın.
Güzel olsun diye.
Çok harikasın. Neyle boyadın onu? Bir de kesmiş.
Altın olsun diye.
Belinay'ın dantelli çorabı bu aslında. Danteli birazcık kesmiş.
Eski.
Buraları delmiş.
Ama eski.
Bu e, ne yaptın? Kalp çizmiş. Aslında bir Belinay tasarım yaratmışsın sen. Hı?
Nasıl bir tasarım?
Güzel bir tasarım. Giydirelim mi bebeğinin tekine?
Olur.
Hangisine?
Buna.
Hadi giydirelim madem yaptın.
Tarak bile var arkadaşlar.
Vay Belinay kollarını bile çıkarmış ya. Ne kadar güzel yapmışsın. Bu ucunu kesmiş. Fikirlerin çok güzel ama saçını yoluyorsun tatlım. İlk başta bir üstünü giyelim de sonra saçını yapalım.
Sonra. Arkadaşlar bunun saçı çok güzel.
Üstünü hadi giydir. Sen tasarımcısın ya, sen söyle nasıl giyiliyor. <laughs>
Ayakları kocaman.
Evet, ayakları kocaman, elleri küçücük, değişik bir bebek. Ve delik delik üstü de.
Ayağı buraya değil.
Yardım etmemi ister misin? Şöyle inceleyelim.
Yok ben yani giydiriyorum.
Tamam. Kendi yaptı ya Belinay, kendi giydirmek istiyor.
Bu azıcık kolay. Çok basit.
Peki Belinay, ben ne giyeceğim? Biz üşüdük.
Aa, teşekkür ederim. Elsa'nın elbisesine benziyor.
Ben şunu giydireyim.
Mavi. Tamam. Onu giydirdikten sonra Belinay'cığım kameranın önünde duruyorsun tatlım. Otur.
Şu.
Evet, harikasın Belinay.
Azıcık yana kaymış.
Ama otur da gör. Ama gözükmüyorsun ya. Hı hı, süpersin.
Şimdi diğerlerini üşütmeyeyim.
Bakayım bir elbisene. Belinay'ın tasarımı. Bunu gösterelim be. Belinay'cığım oturabilirsin sen. Bak.
Çok değil.
Çok teşekkür ederim. Tütülü bir elbise.
Sıra onda üşüyecek.
Ay evet, üşüyecek. Çok şeker Belinay'cığım bu.
Onu şunu giydirelim.
Nasıl tatlım? Bunu mu giydirelim?
Hı hı. Sen de üşüyor.
Ama biraz önce zaten onu çıkardın. Ha pardon. Bu bundan mı çıkardın?
Hı hı.
Ha, tamam. Ben diğerine elbise seçeyim mi?
Olur.
Hangisini giydireceğim dedim. Ben göremedim. Göster bir arkadaşlarına da. Onu yok yok elbise hangisi onu görmedim. Ha, biraz önceki mavi tütülüyü diyorsun. E, bir sarışından aldın, diğerine takıyorsun ama giydiriyorsun. Şunları giydirsen biraz daha yaz havası olsa olmaz mı?
Olur.
O biraz kapalı. Biraz önce giymiştin zaten diğer sarışın onu. Olur mu?
Olur.
Tamam. Bu sindi bebeklere göre ayakkabılarımız vardı. Yok mu?
Yok.
Hı hı, tamam. Bizim bir sürü elbisemiz vardı Belinay. Bu elbise şeye benziyor. Belinay. Heidi'nin elbiselerine benzemiyor mu? Önü, önlüklü. Değil mi? Önlüklü gibi duruyor şöyle.
Hı.
Biraz yıpranmış. Keşke buralarını da kesseydin.
Kesmemiş.
Hı, kesmemişsin. Ama bunu farklı bir tasarım yapabiliriz. Şuraları dikip bunu kesebiliriz. Tamam mı?
Hı hı.
Harikasın Belinay.
Ben şunu bir yapsam. Ama şey pek yapamadım.
Bakayım bir tatlım niye olmadı? Şimdi biz bunu partiye mi götürsek bunları?
Olur. Parti neresi olsun?
Evet. Şimdi giysilerini giydirdikten sonra birazdan partiye götürelim. Parti yine burası olacak tabii ki tatlım.
Arkadaşlar size müthiş parpı, par, parpı hazırlayacağım. Masa bile olacak.
Evet. Bence şu olabilir Belinay üstüne.
Olur.
Harika değil mi?
Belinay beni unuttun.
Biraz önce bunu mu seçmiştik tatlım? Başka bir şey mi seçmiştik?
Anne Belinay beni unuttun diyor.
Aa, Belinay üşüdü üşüdü.
Arkadaşlar bu bebek üşüdü. Ben nasıl tutacağım? Şu.
Harikasın Belinay. Bebekleri üşütme. Belinay hepsini soymuş ama giydirmeyi unutmuş. Bu nasıl oldu Belinay?
Ben böyle farklı istedim işte arkadaşlarım.
Şöyle göstereyim mi? Evet.
İstedim istedim yaptım.
Hmm, tamam. Şimdi biz parti hazırlıkları yapıyoruz. Bebeğimiz partiye gidecek. Tamam mı?
Evet.
En güzel kim kıyafet giymiş onun yarışmasına gidecekler.
Ama normal yarışma.
Birazdan. Evet, birazdan. Evet. Onu da giydir ve göster.
Onlar hayal kırıklığına uğramasın şöyle.
<laughs> Evet Belinay, bu farklı bir tasarım. Şöyle gösterelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.